Çünkü bir şey fark etmiyor.
Evet çocuklar. Size diğer şeyleri göstereceğim.
Hangi insanına veriyor?
Güneş sistemi görünümlerini.
Bu bir parça gündemde de yani otel belediyeye ait belli bir kısmı.
Evet.
Her belediye değiştiğinde otel çalışanları değişirdi.
Birisi bunu çok beğendim. Bunu da bir bakın. Şu kısımdan.
Yani konsepti yer
Dergice. Şimdi bu asılı bir projeye. Burada numaralar var.
İnşallah başarılı ya.
Böyle yaparsınız. Seçersiniz yani.
Tabii ki orası öyle.
Tamam mıdır?
Yani. Aynen.
Böyle mesela.
Yani canım gelen bir düzen var. Şimdi yeni bir düzen kurmak için daha zaman harcayacak, masraf olacak.
Şimdi bu da Satürn'ün gezegeni.
O da bir sıkıntı yani kiracılar için.
En büyük Titan. Orada su var biliyorsunuz.
Kolay değil.
Satürn böyle ona çok yakın olsa ona bunlar çarpar. Ve sonuncu görünüm.
Sen bir yerlerde siyasi görüşünü belli etmeyeceksin, şeyini belli etmeyeceksin, öyle yürüyeceksin.
Bakın bu da güneş sistemi.
Mesut'un girdiği yerde de %50'si Sanayi Bakanlığı'na ait.
Gördüğünüz Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Güzel. Belediye
Bu kadar çocuklar.
%50'si.
Görüşürüz. Bay bay.
Girmez, girmez öyle bir şey. Zaten sevmez, siyaseti sevmez.